Şu, dün akşam sevgili Serdar Ali Çelikler'in bir bilgisi, teyit edemedim ama böyle diyor. Erol Hoca'nın sözleşmesinde sezonun ilk yarısında eğer ki Fenerbahçe ilk dörde giremezse sözleşme tek taraflı olarak feshedilir maddesi var diyor. Böyle bir bilgi var mı sende? Öncelikle bunu sorayım.
Ya bendeki ya doğru, büyük ihtimal doğrudur çünkü şu yüzden söylüyorum. Bende de Erol Hoca ilk geldiğinde şöyle bir durum olmuştu. Yani sorduğumuzda Erol Hoca'nın kriterlerini, maliyet konusu gündeme geldiğinde ve şu dendi, hani zaten bir tazminatı yok hocanın dendi.
Hı hı.
Ya bu da bir anlamda ona geliyor. Yani Fenerbahçe'den aldığım o dönemki bilgi, hani bu kadar detaylı sormamıştım. Ama zaten hocanın bir tazminatı yok ifadesi de bir anlamda bunu doğrudan bir ifade gibi duruyor.
Yani doğru mu anlıyorum? Şu anda diyelim ki bir görüşme yapıldı, ayrılık kararı çıktı. Fenerbahçe yönetimi de Erol Hoca ile diyelim ki devam etmek istemedi. Bir tazminatı yok herhalde anladığım kadarıyla. Doğru mudur?
Evet, bana o dönem söylenen bir tazminatı yok. Hani ben de çok fazla bunun üzerine gitmiyorum ama hani anladığımız tek taraflı fesih hakkı söz konusu gibi duruyor ki Serdar Çelikler'in aldığı bilgi de bu yönde. Ama buradaki temel konu hani tazminat ödenecek ödenmeyecek vesaire, hani ondan ziyade şu.
Hı hı.
Erol Bulut Fenerbahçe'nin başına, ya Erol Bulut'u gönderebilirsin hemen, hocam teşekkür ederiz dersin ama Erol Bulut'u gönderdikten sonra takım başına kimi getireceksin? Aykut Hoca artık olmaz. Yani hoca kendisi çalışmak istemiyor. Devamında Ersun Hoca defteri kapandı zaten şu anda Antalya'da. Fenerbahçe'nin başına yerli bir teknik adam getirebilir misin? Niye yerli diyorum? Çünkü klasik, yani bunu kabul eden var, etmeyen var. Yabancı teknik adamların ülkemizde bir adaptasyon süreci oluyor. Bunu birçok takımda görüyoruz. Ve tekrar yabancı bir teknik adamın gelmesi benzer bir zaman kaybı. Şimdi dolayısıyla Fenerbahçe'nin böyle bir zamanı yok ve bu sene şampiyon olmak istiyor. Dolayısıyla Erol Hoca'yı gönderip yerine yabancı bir hoca getirmek bu sezonun bir anlamda kaybı anlamına gelir. Dolayısıyla Erol Hoca da sonuna kadar Fenerbahçe yönetimi ısrar edecek. Hani tazminat vesaire bunlar hani şu an için çok bence gündeminde değildir Fenerbahçe'nin. Temel konu Erol Hoca'yı toparlamak, takımı toparlamak. Çünkü hocanın gelmesindeki etkenlerden biri de şuydu. Aykut Hoca olmadı, Ersun Hoca olmadı. Kafayı kaldırdığında Süper Lig'de teknik adam havuzuna baktığında kim var? Fenerbahçe taraftarı hangi teknik adamı, yerli teknik adamı kabul eder? Fenerbahçe geçmişi var. Genç, hırslı, başarıya aç. Bir de son 2 sezonda, 3 sezonda bir çıkış içinde bu kriterlere uyduğu için Erol